Sizce bu ne? İzmir'in her tarafına kiralanacak. Bir gün önceden bizi aramanız gerekiyor. Sağ olasın ablam. Abla, bir müşterimiz eşini aldatmış. yedi yüz bin lira veriyor şu anda, gönderiyor.
Ne kadar onun fiyatı?
yetmiş beş T L kardeş.
Bu yetmiş beş bin T L.
Evet, yetmiş beş bin lira.
Karıyı boşamak daha mantıklı abi.
Ya gel gel kiralama yapalım yirmi. Gel on beş bin lira. Tamam, hediyem olsun, boşama karıyı ya.
Nafaka ödemektense bu parayı vermeye razıyım.
Tamam.
Anlaştık mı?
Ne zaman lazım?
Bir hafta sonra.
Bir hafta sonra. Mert Bey tarihine...
Abi gene bir evliliği kurtardın.
Evet, kurtardık abi biz, yani bizim işimiz bu, evliliği kurtarmak. İşimiz bitti. Birazdan arabaya yükleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, isteme olsun, doğum günü olsun, evlilik yıl dönümü olabilir, beni affet yazıları yazılabiliyor. Bir gün önceden siparişinizi sisteme girmemiz gerekiyor. Kiralık olarak geliyor. Mutluluklar İzmir Çiçekçisi. Her şeyin ilki İzmir Çiçekçisi'nde. Kalite, ucuzluk burada. Saygılarımızla.
Kırılmış şeylerin nihayetinde, yalnızlığın eşiğinde, beni affet, beni
Evlenme teklifi, doğum günü, bütün özel günlerde yapmanıza gereken tek şey İzmir Çiçekçisini aramak, sevenlerin elçisini aramak. İzmir'de her şeyin öncüsü kim biliyor musunuz arkadaşlar? İzmir Çiçekçisi, sevenlerin elçisi. Saygılarımızla. Gençlerimize mutluluklar diliyoruz.
Ben seni.
Yapmanız gereken tek şey ister WhatsApp'tan, ister Instagram'dan, ister de birebir dükkanımıza gelip ziyaret edip sipariş oluşturabilirsiniz. En geç sipariş alımları bir gün öncesine kadar geçerlidir. Mutluluklar diliyoruz. Sizi çok seviyoruz.